Başka.
Onlar bizi çekiyor, biz de onları çekiyoruz.
Tarık, neden böyle bir şey yapıyorsun? Deli misin sen?
Kendimi de alıyorum. Şey, internete fesime atacağım.
Ha, İngilizler burada hesabı.
Tabii ben bayanlara hizmet ediyorum ya, o yüzden.
Anladım.
Artık kameraya alayım şu anda. Senin de sesin duyuluyor ya.
Anladım. Burak, benim telefonun şarjı bitti abi.
Evet. Size bakın zaten. Ahmet'ten kendimi çekiyorum. Ahmet hepsini çektim. Al.
Manyak.